Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel teraziler için. Ay yükselen güneş burcu terazi olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Ben her zaman buradayım. Sözlerimin arkasındayım. Sizlerden tek ricam abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum güzel kardeşlerim. Evet, şöyle neyse halimiz diye şöyle kahvemize odaklanalım güzel kardeşlerim. Bakalım, bakın bir müjdeli haber. Niyetleriniz tutuyor ama bir yolunuz var güzellikler. Güzel kardeşlerim, müjdeli bir haber gelecek. Güzel bir kutlama görüyor aile arasında. Sevdiklerinizle beraber çok güzel bir kutlama. Birazcık bazı şeylerden üzülseniz de bakın şurada görüyor musunuz? Şurada bakın e, öcü gibi canım birisi var. Bir şeylerden dolayı sizi böyle korkutan ya da sizin önünüze çıkan birisi mi var? Hane etrafından böyle sizi korkutmaya. Yani sanki böyle balkabağı şeyi gibi e, bir etkinlik gibi ama şöyle nasıl diyeyim ara ara böyle birisi var. Bu sizin hani e, nasıl diyeyim? Bunun da kafasını kemiren bir şey var. Bakın görüyor musunuz? Bunu yaptığı kötülüğün içinde de kafasını kemiren bir şey var. Bu erkek mi bayan mı artık onu kişiden kişiye göre de değişir. Bunun böyle nasıl diyeyim yaptığı şeylerin sonunda da yapacak yapacak hani böyle nasıl diyeyim kafasında bir şeyler kemiriyor. Evet, size karşı birazcık e, korkutucu hani biraz acı acı sözleri olsa da çünkü onun kafasında da rahatlık yok. Kafasında kaç tane böyle düşünceler var. Kemirip duruyor o düşünceler. Ama sonrasında güzel bakın o olayı bakın sonrasında güzel bir eğlenceli bir zaman dilimi olacak. Güzel böyle sevdiklerinizle birlikte güzel bir yerde bir şeyin kutlamasını sanki böyle bir hediyeleşme gibi bir zaman dilimi geçireceksiniz. O kişi de yaptıklarını kendinin şeyini kendisi ödeyecek. Hani bir yol var bakın. Hayal ettiğiniz bir yol var. Bir şekilde sizi hani böyle nasıl diyeyim e, böyle bir gideceğiniz, alacağınız bir şeyde sizi bekliyormuş, hayal edilmiş. Bu yol yarım kalsa da ama güzel böyle nasıl diyeyim bundan sonra yapacağınız hamlede de güzel bir şeyler sizi bekliyor. Güzel, şurada da böyle güzel bir e, toprak parçası mı desem ada, araba gibi de olabilir, bir toprak parçası gibi de olabilir ya da bir evle yani meskenle ilgili bir olay olabilir. Güzel bir şey de e, sizin e, lehinize güzel bir şey de gelişmekte. Ya buraya böyle bir ziyarete gideceksiniz ya bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Yani bir aydınlıklı zaman dilimi de bir şeyler olacak. Yani Belki bir şurada hani bununla ilgili bakın çatı şeklinde de olabilir. Belki bir bir proje şeyi de olabilir. Hani bir mülk alımı da olabilir, araba da olabilir. Dediğim gibi bu kişiden kişiye göre değişiyor güzellikler. E, fincanımızın içine baktığımızda etrafınız gayet iyi, aydınlıklı. Öyle sıkıntılarınız yok. E, nasıl diyeyim, günübirlik hani e, rutin şeylerdesiniz. Böyle sizi çok çok da böyle heyecanlandıran bir şeyler yok. Yani rutininizi yaşıyorsunuz. Sadece dediğim gibi şöyle bir e, bir kalabalık bir, bir yere gideceksiniz. Orada sevdiklerinizle birlikte keyfini çıkaracaksınız ve sizi şu üzen kişiden birazcık uzaklaşacaksınız. Daha böyle güzel bir şey, e, güzel bir ortam sizi daha rahat edecek, ettirecek güzellikler. E, bu da size keyifler sunacak. Bir iki konuda sizin canınızı sıksa da çok da böyle e, çok da önemli konularda değil. Artık isminde, soy isminde S, Ş, J, J kurum olabilir. Bununla da ilgili bir gelişmeler olacak sizler adınıza. İnşallah iyi güzel şeyler olacak. Bakın üstünüz ferah. Şimdi sıkıntılarınız mesela şu aralar biraz bazen şeye kapılıyorsunuz. Bazen oturup gözyaşı dökseniz dökseniz de ama önünüz, geleceğiniz parlak. Güzel kutlamalar var, güzel eğlenceler var. Böyle sevdiklerinizle bir araya gelip e, böyle yalnız da kalmıyorsunuz. Evet, gördüğüm kadarıyla çok yalnız da kalmıyorsunuz. Sevdikleriniz hep böyle etrafınızda sizi bir yerlere davet ediyorlar. Şurada da bir şey düşünüyorsunuz. Bir konu hakkında böyle ara ara böyle düşünüyorsunuz. Yapsam mı, gitsem mi, ya, ne etsem diye. Ama böyle e, kararsız kalıyorsunuz. E, ama bazı engeller hani düşünüyorsunuz. Bir kişiyi çok düşünüyorsunuz. Onu böyle görmek istiyorsunuz. Onun için de birazcık düşünüp üzülüyorsunuz. Ama sonuçta bunlar atlatılıyor. Bunlar geçiyor yani. Özlem varsa da buna kavuşacaksınız. Ya da kaybediş de varsa onun da alışacaksınız zamanla. Ee, bazı kardeşlerimiz için de bir sanki aşk şeyi var. Hani o ok okla atan bir şey. Öyle bir şeyi de beklesinler derim güzel kardeşlerime. Bekarlar için diyorum. Böyle bir aşk aniden beklemediğiniz bir ortamda böyle aradığınız ya da hayalinizin kişi karşınıza çıkabilir. Çünkü öyle bir şey gelişmeler var. Ondan sonra çok mutlu olacaksınız bekarlar için diyorum. Güzel kardeşlerim. Şimdi tabağımıza geçiyoruz. Bakalım tabakta neler bekliyor terazi kardeşlerimi. Şöyle hızlıcana da sallayayım bakalım.
Birazcık, eee, bazı şeyleri de atmakta, hani nasıl diyeyim, içinize biriktirmişsiniz. Pa- eee, birden de çıkmıyor. Kademe kademe artık bunlar geçilecek, aşılacak. Bakın ayak görüyor musunuz? Artık hane dışına böyle ayağınızı atacaksınız. Eee, durmayacaksınız. Hani aynı ortamlarda durmayacaksınız. Şu aralar böyle yer değiştirme çok yapacaksınız. Eee, hani mekan değiştireceksiniz, yer değiştirme yapacaksınız. Çünkü o size iyi gelecek. Yer değiştirdikçe e, üzerinize gelen bazı hani sıkıcı ya da şeyci insanlardan bir şekilde kurtulacaksınız. Farklı yerler, farklı kişiler, farklı e, mekanlar size iyi gelecek şu aralar. Değiştirmeniz gerçekten sizin için de çok çok iyi gelecek. Çünkü böyle bir kalp, e, bekarlar için diyorum, böyle kalp böyle yarası var, böyle parçalanmış, ikiye ayrılmış bir kalp olayı var. Sizi üzen, sizi böyle yıpratan, bir kalbinizi üzen bir olay var. Bunu da aşacaksınız. Bir de hayatınızda iki yüzlü insanlar çok var. Yani onların söylediği sözle yaptıkları birbirini tutmayınca da buna da çok üzülüyorsunuz, kırılıyorsunuz. Ama bunlar geçecek güzellikler. Bunları atacaksınız. Artık e, zamanla bunların üstesinden geleceksiniz. Sadece şu aralar kendinizi kapatıp da böyle depresyoniflik hallere girmeyin. E, dediğim gibi size böyle dış mekanlara gitmeniz, dışarıda böyle farklı yerlerde, hani böyle atıyorum belki köyünüz olabilir, yazlığınız, yaylanız e, olabilir. Bir yerlere gidip sevdiklerinizle bir arada kalmanız sizin için daha iyi olur. Yoksa iç, böyle evinizde ya da kal, e, ortamınızda kalırsanız böyle çok içinize yöneliyorsunuz. Ben buradan görüyorum. O da sizi böyle daha çok depresif hale getiriyor. Onun için kendinizi dışarılara atın. Çünkü dışarılara attıkça aydınlıklar, ferahlanmalar geleceğini de görüyorum. Güzel kardeşlerim. Ee, şurada da aynı şekilde bakın şurada da bir erkek yüzü çıktı. Ee, böyle nasıl diyeyim, bazı şeylerde kendini geriye çekiyor. Böyle bazı şeyleri görmedim duymadıma mı yapmak istiyor gibi. Siz bunu biliyorsunuz. Ee, nasıl desem? Hani bazı şeylerde de hani e, ben bilmiyorum, görmedim, duymadımları oynuyor bu kişi. Artık sizin her ne oluyorsa siz de buna biraz kırılıyorsunuz, biraz üzülüyorsunuz. Çünkü onun e, sizin neler bildiğinizi onun da bildiğini biliyorsunuz. Benim ne demek istediğimi anladınız. Evet güzel kardeşlerim, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kafanıza çok şey takmayın. Bir de şu aralar biraz ben şeyi de söyleyeyim, korkmaya başlamışsınız. Acaba uykularınızda mı korkuyorsunuz? Böyle yatağınızdan fırlayıp böyle bir şeyler görüp e, Sizi böyle korkutan bir şeyler de görüyorum. Onun için böyle dediğim gibi ferah e, mekanlara, aydınlık mekanlara gidin. Sevdiklerinizle, güvendiğiniz kişilerle zaman geçirin. Biraz kendinize geleceksiniz. Çünkü dediğim gibi bir e, şeyli bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Evet güzellikler, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evren en güzel şeyleri sizler adına gönderir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.